Bugün konuğumuz Honda Civic. Yine mi Civic demeden önce yanımdaki araç L P G'li Honda Civic, yani Honda Civic Eco olarak geçiyor. Tam olarak L P G sistemi sayesinde günümüz ekonomik şartlarında oldukça çekici bir model bu. Bugün bu L P G'li Honda Civic özelinde bir incelememiz olacak. Her zaman olduğu gibi bu bir ara sıcak videosu. Daha geniş bir Honda Civic e, incelemesi istiyorsanız yukarıdaki i düğmesine basıp daha önceki testlerden, karşılaştırmalardan bir tanesine geçebilirsiniz. Ve böylece geniş geniş Honda Civic'in bütün özelliklerini görmüş olursunuz, dinlemiş olursunuz benden. Bugün yine de bazı özelliklerinden bahsedeceğim ama çoğunlukla L P G üzerine olacak. Hatta Civic Eco'dan da çok biraz L P G üzerine olacak bu video diye umuyorum. O zaman devir ekonomi devir diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi de Honda Civic Eco'nun direksiyonundayız. Öncelikle size birazcık Civic Eco'nun özelliklerinden bahsedeceğim. Ondan sonra da e, L P G ile ilgili birazcık belki konuşabiliriz. Peki Civic Eco nedir? bir nokta altı litrelik atmosferik beslemeli motora sahip Civic'in fabrikada L P G ile donatılmış, L P G dönüşüm kiti ile donatılmış versiyonu Civic Eco olarak anılıyor. İlk başta dizel eksikliğinden bu versiyon ortaya çıktı ama şu anda dizelle de birlikte satılıyor ve dizelden daha iyi hala satış rakamları var. E, fabrikadan dönüşümün, fabrikada yapılmış bir dönüşümün size bazı faydaları var. Önceliği tabii ki garanti konusu. Garantiden çıkmıyor bu araç. Hala garantisi devam ediyor. Honda garantisi var üzerinde. İkinci olarak bazı e, bu tarz dönüşümlerde ortaya çıkacak olan bazı sevimsiz özelliklerin ortadan kalkmış olması. Mesela çok e, pek hoş olmayan garip bir düğmesi olur L P G sistemlerinin. Kokpitin o bütün görsel güzelliğini bozacak bir şekilde ortada bir yerde durması gerekir. O düğmenin de o düğme yerine e, normal bir Civic düğmesi L P G'yi devreye sokmak için kullanılır hale gelmiş. Bunun dışında L P G'yi devreye soktuğunuzda yol bilgisayarı da L P G ölçümleri alabiliyor. Bu da çok hoş bir özellik. Ortalama e, tüketiminizi, menzilinizi en önemlisi çok rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz yol bilgisayarı menüleri içerisinde. E, bunun dışında fabrikadan L P G ayarıyla geliyor bu araç veya motorda da L P G için özel bir yağ oluyor. Yağla geliyor, yani yağla doldurulmuş halde geliyor. Bu da e, son avantajı sanırım L P G'yi fabrikasyon olarak e, takılmış bir Civic'le almak.
L P G B R C firması tarafından üretiliyor. B R C de, e, herhalde alanının en iyilerinden bir tanesi, İtalyan kökenli bir firma, e, ve bu konudaki dediğim gibi en iyilerden bir tanesi. Güzel, başarılı bir dönüşüm yapmıştır diye tahmin ediyorum Honda mühendislerinin de gözetimi altında. Peki neler yaşıyorsunuz Civic Eco kullanırken? bir nokta altı litrelik atmosferik beslemeli motor, yüz yirmi beş beygir güç, yüz elli iki Newton metrede tork üretiyor. E, maksimum torkunu dört bin iki yüz devirden itibaren üretiyor. Eğer bir, e, şu anda atmosferik beslemeliler çağında yaşıyor olsaydık bu motoru baş tacı edebilirdik ama ne yazık ki turbo beslemeliler çağında yaşıyoruz. O sebeple bu motor biraz zayıf kalıyor. yüz yirmi beş beygir gücünde turbo beslemeli bir motor. Daha küçük hacimli tabii ki. E, takribi herhalde iki yüz Newton metre tork üretirdi. Onu da taş çatlasın iki bin devirden itibaren üretirdi. Bunun da anlamı basit tabii ki. Orta ve alt devirlerde çok daha canlı olacaktır. Çekiş gücü çok daha güçlü olacaktır o motorun. Hal böyle olunca da özellikle akıcılık konusunda turbo beslemeli motorlar daha canlı, daha güçlü oluyor. Eğer performans isterseniz, e, sağ ayağınızı birazcık daha sert hareket ettirirsiniz gaz pedalının üzerinde, o zaman size güzel karşılıklar verecektir bu motorda. Ama yüklü kullanımlarda, yokuşlarda, e, daha erken de bayılacaktır ve performansınızın karşılığında daha yüksek yakıt tüketimi alacaksınızdır. Durum böyle ve doğal akış içerisinde de biraz daha, e, sakin, soğukkanlı değil ama sakin, e, biraz daha ağırkanlı olacaktır bu motor. L P G ile neler yaşıyorsunuz? Peki birazcık tabii ondan da bahsetmek lazım sanırım. L P G dönüşümü evet profesyonelce yapılmış. Evet gerçekten de, e, gerekleri, tüm gerekleri yerine getirilerek yapılmış. Bunda bir sorun yok ki zaten eğer otomobili bir amaç değil araç olarak kullanıyorsanız, A noktasından B noktasına gidiyorsanız ben D'ye takarım, ben, e, yoluma çıkarım, bakarım, işime gideceğim yere giderim diyorsanız da hiçbir şikayetiniz de olmayacaktır genel L P G sorunları dışında. Ama eğer birazcık otomobili dinliyorsanız o zaman, e, güç üretiminin beklediğiniz kadar pürüzsüz olmadığını fark edeceksiniz. Hafif dalgalanmalar var tork üretim karakterinde. Bunun da nedeni tabii ki basit. Birincisi L P G farklı bir yakıt türüdür. Yani direkt benzinin yerini almaz, direkt benzinle birebir örtüşmez sunduğu özellikleriyle, e, daha yüksek oktanlıdır, daha yüksek hararet, motor içi hararet oluşturur. Bunlar nedeniyle motor elektroniği kendisini birazcık motoru korumak için farklı beslemeler yapıyor. Farklı o düzensizlikler ortaya çıkıyor. İkincisi de bilmem kaç yüz tane Honda mühendisinin yaptığı motor elektroniği doğal olarak, e, B R C mühendislerinin yaptığı motor elektroniği kadar motorla yüksek uyum göstermiyor demek ki. E, benzine geçtiğinizde yine o pürüzsüz sürüşünüz devam ediyor ama L P G'de hafif, e, yükselmeler, alçalmalar, titreşimler hissedebiliyorsunuz motorun güç üretimi sırasında.
L P G ile ilgili asıl en önemli konu herhalde, e, birazdan sorunlarına değinirim ama en avantajlı olduğu yer tabii ki tüketim konusu. Öncelikle benzinli motora, bu benzinli motora sahip, yani bir nokta altı litrelik benzinli motora sahip Civic benzinle kullandığınızda dokuz nokta üç litre yakıt tüketiyor şehir içerisinde yüz kilometrede. Ee, eğer şehir dışına çıkarsanız yedi buçuklara kadar düşürebiliyorsunuz sakin kullanımla. L P G ile kullandığınızda şehir içi tüketim verisi on bir buçuk litreye kadar çıkıyor. Yani arada iki litrelik bir, e, tüketim farkı oluyor. iki litre daha fazla tüketiyor L P G ile Honda Civic. Peki diyeceksiniz bunun ekonomisi nerede? Ekonomisi pompa fiyatlarında. Bugün üç Mart iki bin on dokuz altı lira yirmi kuruş civarında benzinin litresi. E, buna karşılık üç lira yirmi beş kuruş civarında L P G'nin litresi. Yani neredeyse yarı yarıya, e, avantajlı L P G litre başına. Bunu hesaplamak da çok basit aslına bakarsanız. Eğer L P G'nin yüz kilometredeki tüketimini yarıya indirsek, yarıdan biraz fazlaya indirsek hatta on bir buçuk litreyi, e, altı litreye yuvarlasak mesela, litre fiyatı yarı yarıya olduğu için, e, altı litreye yuvarlasak üç buçuk litre tasarruf ediyorsunuz her yüz kilometrede. Bu da tabii ki doğal olarak, e, kolayca telafi edilecek bir masraf haline getiriyor L P G'yi. L P G için bugün itibariyle Honda yedi bin lira ek ödeme talep ediyor. Yani yedi bin lirayı çıkarmak için yüz kilometrede üç litre daha az yakıt tüketeceksiniz. Bu da güzel bir alışveriş neresinden bakarsanız bakın. Dahasının da dahası benzinliyle kıyasladığınızda güzel, dizelle kıyasladığınızda da hala çok çok avantajlı. Eğer manuel şanzımanlı alacaksanız manuel şanzımanlı dizel özellikle, e, hem daha uygun fiyatı var hem de performans konusunda da sizi çok memnun edecektir. Tüketim konusunda da L P G'den daha az tüketecektir. Oraya yönelebilirsiniz. O fazla ödemeye değebilir. Ama eğer otomatik şanzımanlı bir otomobil istiyorsanız o zaman Civic Eco'yu, e, tercih etmeniz çok mantıklı olabilir. Çünkü dizel motor otomatik şanzımanla yakıt tüketimi birazcık yüksek ve üstüne üstlük de aradaki fiyat farkı, anormal fiyat farkını da, e, böyle neredeyse aynı olan yakıt tüketimleriyle telafi etmek doğal olarak imkansız olacaktır ki otuz kırk bin liranın üzerinde bir, e, fiyat farkı var satın alma sırasında otomatik dizel otomatik Civic'le L P G'li, e, otomatik Civic arasında. Durum budur. L P G ile yaşamanın bazı sorunları birlikte getirdiğini de unutmamalısınız. Örneğin bu araçtaki tank kırk beş litre, kırk beş litrelik tanka rağmen kırk beş litre L P G dolduramıyorsunuz. Benzin gibi değil. Çünkü L P G gaz olarak motorda kullanılıyor ve gaz olarak aslında ortaya çıkıyor ama hacmini küçültebilmek adına basınçla sıvılaştırılıyor. Basınç altında sıvılaşıyor. L P G ve sıvı olarak depolanıyor. Bu basıncın sabit kalabilmesi için de tankın tamamı kullanılmıyor, kullanılamıyor. Ee, Bu nedenle de çok az bir bölümüyle, yarısı kadar bir neredeyse bölümüyle ancak yol almanız gerekiyor. Yani L P G tankını doldurduğunuzda kışın yazında değişiyor. Şu anda kış aylarındayız. Soğuk havalarda biraz daha düşük sanırım. Ee, iki yüz elli kilometre civarında bir menziliniz oluyor L P G ile. Neyse ki şebekesi geniş olduğu için herhalde sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Belli istasyonlarda sadece satılsa da yine de rahatça L P G dolum, e, noktası rahatça bulacaksınız diye düşünüyorum. Bir diğer konu L P G ile ilgili kapalı otoparklara alınmamanız. Tabii ki, e, L P G'nin yapısı gereği L P G hem yanıcı hem de parlayıcı bir gazdır ve havadan da ağırdır. O yüzden kaçak varsa eğer yere çökecektir ve ayrışmayacaktır. Yani havayla karışmayacaktır. Bu nedenle de büyük bir patlama riski oluşturuyor L P G. Yani kapalı otoparklara alınmamasının arkasında belli bir mantık var. Ee, bu mantıkla da yürüdüğünüzde evet, mesela, e, alışveriş merkezlerine gidiyorsanız ve sadece kapalı otopark olan bir alışveriş merkezine gidiyorsanız sıkıntı yaşayacaksınız o otoparka girememe konusunda. L P G'li Civic ile ilgili bilmeniz gereken son konu tabii ki fiyatlar konusu. yedi bin lira dönüşüm kitinin maliyeti, fabrikadan gelen dönüşüm kitinin maliyeti. Ee, bu yedi bin lirayı çok rahat bir şekilde çıkartırsınız ama Civic'in başlangıç seviyesinde en alt donanımda ve manuel şanzımanla birlikte aldığınızda biraz farklı oluyor. Çünkü orada Ö T V farkları var. Ö T V farkları ortaya çıktığı için de makas açılıyor. Ama hem bir üst donanım seviyesinde hem de otomatik şanzımanla birlikte satın alacağınız zaman, e, aradaki fark yedi bin lirayla, e, sınırlı kalıyor. Bu da herhalde L P G ile ilgili son veri olabilir. Civic Eco'yu merak edenlerin, e, ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra biz birazcık, e, piston kafalarla L P G konuşabiliriz. L P G ilginç bir şekilde ülkemizde fazlasıyla hor görülüyor. Bu yanlış bir bakış açısı aslına bakarsanız. Çünkü L P G çok değerli bir yakıt türü. Dünyadaki en iyi alternatif yakıt şu anda otomotiv için. Bunu açıklamam lazım. Alternatif yakıtlar, yani benzin ve motorun dışında kalan yakıt türleri, sadece, e, fosil yakıtlar dışında kalanlardan bahsetmiyorum. Diğer fosil yakıtlar da dahil olmak üzere tüm alternatif yakıtlardan bahsediyorum. En önemli sorun bu alternatif yakıtların önündeki dağıtım ve depolama şebekeleri. Dağıtım ve depolama şebekesinin olmadığı bir alternatif yakıt doğal olarak ölü doğmuş oluyor. Bunun da çok basit bir nedeni var. Otomobilinizde yol alıyorsunuz ve bir yerlerde mutlaka farklı farklı yerlerde, e, o yakıtı tekrar almak zorundasınız. Yani çok iyi bir dağıtım ve depolama şebekesinin olması lazım. L P G, likit petrol gazı, e, Doğal gazın aslında üretiminde doğal olarak ortaya çıkan bir atık gazdır. Eskiden atık gaz olarak yakılıyormuş, yok ediliyormuş ama sonrasında yakıt olarak kullanılabileceği ortaya çıkınca değerlendirilmeye başlanmış. yüzde altmışlık bölümü doğal gazın atığı olarak ortaya çıkıyor. yüzde kırklık bölümü de petrolün tekrar işlenmesiyle rafineride ortaya çıkıyor. E, L P G bin dokuz yüz ellilerden bu yana evlerde kullanıldığı için, konutlarda kullanıldığı için çok yaygın bir e, dağıtım ve depolama şebekesi var. Bu açıdan çok çok büyük avantaja sahip. Dahası arz da çok önemli. Arzında da e, bir fazlalık var. Arz fazlası var yani L P G'de, çünkü konutlar artık yoğun olarak e, doğalgaza geçmiş durumda. Konutlar daha az L P G kullanıyor, konutlar daha az L P G kullandığı için de arzda bir fazlalık var. Yani otomobillerin tamamı L P G'ye geçse yetecek kadar L P G üretimi de mevcut. Bu da çok önemli. Çünkü örneğin bugün e, bütün Türkiye'deki mesela bütün otomobiller elektriğe geçse, elektrikliye dönüştürülse bir anda bir çıtla, e, buna yetecek kadar elektrik üretmiyoruz biz. Ya da araçlara yetecek kadar elektriğimiz varsa da ondan sonra konutlara yetecek kadar elektriğimiz artmaz. Yani aslına bakarsanız elektrik arzı tüm otomobilli hayatı besleyecek kadar yeterli değil günümüz şartlarında. Arz da çok önemli. Bu nedenle L P G avantajlı. Bir diğer avantajı L P G ekolojik olarak da çok temiz bir yakıt. Birincisi emisyonu normal bir benzinli motora göre yüzde yirmi azaltma potansiyeli var. Eğer Civic'in teknik verilerine bakarsanız iki versiyonda, yani L P G'li versiyonda, benzinli versiyonda aynı emisyonla sınıflandırıldığını göreceksiniz. Muhtemelen ya benzinliyle yapılan ölçümü e, oraya sadece koymuşlar. L P G için özel bir ölçüm yapmamışlar. E, bu değerin dışında en önemlisi partikül oranının çok düşük olması, neredeyse hiç partikül salmaması L P G'nin. Eğer karbon ayak izinizin düşük olmasını istiyorsanız dünya üzerindeki en temiz yakıt L P G. En temiz diyorum bakın. E, fosil yakıtlarla kıyaslamıyorum. Elektrikten bile daha temiz çünkü bugün elektrik üretiminin büyük bir e, oranı, büyük bir bölümü fosil yakıtlarla yapılıyor. Yani elektrikli bir aracın her kilometrede yüz gramın üstünde e, emisyon ürettiği bir durumdan bahsediyoruz şu anda. Eğer yarın bir gün yenilenebilir enerjiye geçersek, eğer yarın bir gün güneş enerjisinden, e, rüzgar enerjisinden yoğunlukla elektriğimizi üretebilir hale geçersek, evet o gün bu durum değişir ama günümüzde L P G'dir mesela Türkiye'de kullanabileceğiniz en temiz yakıt.
Bunun dışında L P G sadece gelişmekte olan ülkelerin, işte benzinin pahalı olduğu yerlerin vesairenin yakıtı değildir. Güney Kore örneğin en büyük L P G pazarlarından bir tanesidir. Hatırlayın, e, Hyundai Ion'un da böyle fabrikasyon, fabrikadan L P G'li çıkan bir versiyonu vardı Civic Eco'dan önce. O da çok başarılı bir versiyondu. E, Güney Kore örneğin çok büyük. Avustralya'da örneğin pazar çok büyük. Bazı Avrupa ülkelerinde yükseldi. Bu yükselmenin karşılığında devletler vergi, e, gelirlerindeki düşüş nedeniyle L P G üzerindeki vergiyi artırdılar. Yol vergilerini artırdılar. Direkt, e, yakıt üzerindeki vergileri artıramasalardı. Çünkü sübvansiyon var aslına bakarsanız. L P G'nin üzerinde konutlarda kullanıldığı için, e, böyle engellemelerle karşılaştı. İtalya örneğin çok çok büyük bir L P G pazarıdır. Yine yani gelişmiş, e, ekonomilerde de L P G sıklıkla kullanılır böyle faydaları sayesinde. Çevreciliği sayesinde de L P G geleceğin yakıtı olabilir. En azından, e, orta vadede, uzun vadede olmasa da orta vadede bu geçiş sürecini atlatmak konusunda otomotivin çok çok büyük bir yardımcısı olabilir. Daha kapsamlı dönüşümler, daha etkili dönüşümler de görebiliriz ilerleyen dönemde. L P G ile ilgili durum budur. L P G dediğim gibi küçümsenmemesi gereken, L P G, e, hor görülmemesi gereken bir yakıt türüdür. Evet, bazı ufak tefek, bence ufak tefek, e, çünkü ben açıkçası pek araçla alışveriş merkezine gitmeyi sevmem. E, ama tabii ki ne bileyim çocuğunuzu gezdirmek için vesaire alışverişinizi yapmak için gitmek zorundasınızdır. Bu bazıları için çok çok önemli bir sorun olabilir. E, bazıları için olmaz. Kısa menzil de aynı şekilde olur olmaz. Bu size kalmış. Sizin hayatınıza, hayat tarzınıza kalmış. E, bu tarz sorunları dışında L P G güzel bir, e, ara çözüm. Bugün elektrikli bir araç ben kullanamam mesela ama, e, sanırım L P G'li bir araç kullanabilirmişim. Tabii şu, e, pürüzlü sürüşünün biraz daha düzeltilmesi lazım herhalde. Motorun biraz daha iyi uyum göstermesi lazım. Ama sonuç budur L P G ile ilgili. O zaman, e, sonuca sanırım bağlayabilirim. Sonuca bağlamadım. Güzel bir dönüşüm, güzel, başarılı bir dönüşüm, e, etkileyici bir dönüşüm. İçinde bulunduğumuz ekonomik şartlarda her kuruşun bizim için çok değerli olduğu bu şartlarda ve dahası da, e, devlet tarafından ana vergi kaynağı olarak görüldüğümüz şu şartlarda otomobil kullanıcıları olarak, e, ne kadarını kurtarsak kârdır. L P G'de bu kârı bayağı bir artırıyor. Başarılı bir iş. E, dediğim gibi L P G'de birazcık üzerinde araştırılması gereken, biraz daha fazla bilgi sahibi olunması gereken bir şey. Tehlike konusuna, güvenlik konusuna hiç değinmedim. E, buraya kadar dinleyenler için onu da anlatayım.
Çok dayanıklı bir tankı var. Eğer doğru düzgün bir yerde yaparsanız L P G dönüşümünü çok başarılı, çok dayanıklı bir tankla birlikte alıyorsunuz. Normal benzin depoları, e, yumuşak plastikten imal edilir. Burada yüksek basınca dayanacak gerçekten dayanıklı bir tank söz konusu. Çünkü hem içeride hem de dışarıda yüksek basınca maruz kalıyor bu tank. E, oldukça sağlamdır. Dönüşümü de doğru düzgün bir yerde yaptırırsanız yine tekrar ediyorum, e, bir tehlikeyle karşı karşıya kalmamanız beklenir. Durum budur Civic Eco'dan. E, o zaman bir sonraki testte, karşılaştırmada artık her neyse onda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.